Bir zamanlar Gepetto adında bir marangoz, ahşaptan yaptığı Pinokyo adında sevimli bir kukla sahibiydi. Gepetto'nun dileğiyle bir peri Pinokyo'yu gerçek bir çocuğa dönüştürdü. Ancak Pinokyo'nun yalancılık eğilimi ona oldukça ilginç bir özellik kazandırmıştı. Her yalan söylediğinde burnu uzuyordu. Pinokyo gerçek bir çocuk gibi davranmaya çalışsa da yalan söyleme alışkanlığı bir türlü kendisinden uzaklaşmıyordu. Başlarda bu durumu kontrol altına almaya çalışsa da zamanla yalanlarının sonuçlarına karşı duyarsızlaşıyordu. Bir gün Pinokyo'nun burnu o kadar uzamıştı ki evinden çıkamaz hale gelmişti. Bu durum onun için büyük bir utanca dönüşmüştü. Pinokyo'nun macerası yalanlarının büyüdükçe ve burnu uzadıkça daha karmaşık bir hal aldı. Önce küçük beyaz yalanlarla başladı. Ancak zamanla bu yalanlar kendiliğinden büyüdü. Pinokyo bir gün okula gitmek istemediğinde annesine hasta olduğunu söyledi. Burnu bir anda uzayarak odasını doldurdu. Annesi endişeli bir şekilde ona baktı. Ancak Pinokyo'nun yalanını anladı. Ona dürüst olmanın ve sorumluluk almanın önemini anlattı. Ancak Pinokyo öğrenme sürecinde zorluklarla karşılaştı. Bir arkadaşına onun kayıp bir oyuncağı olduğunu bildiğini söyledi. Yine de Pinokyo'nun burnu uzadı ve arkadaşı ona güvenmeyi bıraktı. Pinokyo her geçen gün daha fazla yalana saplandıkça gerçek bir çocuk olmanın hayali daha da uzaklaşıyordu. Bir gün Pinokyo bir hırsızlık olayı hakkında yalan söyledi. Polisler ona inanmasalar da Pinokyo'nun burnunun uzadığını görünce suçunu kabul etmek zorunda kaldı. Mahkemede yalanları yüzünden birçok insanın güvenini kaybetti. Ancak bu deneyim Pinokyo'ya önemli bir ders verdi. Pinokyo yaşadığı utanç verici anılarıyla yüzleştiğinde bir değişim kararı aldı. Artık yalan söylemek istemiyordu. Kendisini düzeltmek ve gerçek bir çocuk gibi davranabilmek için çaba harcamaya başladı. Başlarda zorlandı ancak azimli bir şekilde dürüstlük ve sorumluluk kazandı. Burnu kısa kısa olmasa da artık Pinokyo gerçek bir çocuk gibi davranıyor ve insanlar arasında saygı kazanıyordu. Yalanın bedelinin ne kadar ağır olduğunu anlamıştı ve artık doğru yolda yürüyerek gerçek bir çocuk olmanın tadını çıkarıyordu.